Başımız yastıktayken düşünmeye başlarız. Ben bugün ne yaptım? Çantaları oradan aldım. Çekin karşılığını bankadan tahsil ettik. Arkadaşlarla yemek yedik, muhabbet yaptık. Akşam Fener'in maçını da izledik. Yine mağlubuz. Tamam. Bunların hepsini yaptım. Dünyaya ait her şeyi yaptım. Namaz. Namaz. Sen bunlar için gelmemiştin. Senin görevin namaz kılmak. Allah'a her gün 5 defa içtimaya çıkmak, hesap vermek. Senin vazifen buydu. Yapmadın bunu. Bunu yapmadın. Bunu düşüneceksin. Yastığa başını koyduğun anda bunu düşüneceksin. Hanımın kalbini kırdım. Çocuk harçlık istedi, vermedim. Çocukla akşamleyin 10 dakika bile olsa oynamadım. Onun gönlünü yapmadım. Yatağa yattığın zaman bunları düşüneceksin. Herkesin bizim üzerimizde hakkı var. İş yerindeki patronumuzun işçi olarak nasıl bizim üstümüzde hakkı varsa, evimizdeki hanımın da erkeğin üzerinde hakkı var. Çocuğun da baba üzerinde hakkı var. Erkeğin de hanım üzerinde hakları var. Bütün bu haklara riayet edeceksin. Akşam yastığa başını koyduğun zaman da o sessizlikte ve o karanlıkta kabre girdiğini düşüneceksin. Ben şimdi kabre girdim, yatağa yatmadım ben. Yorganı üstüme çektim, bu yorgan değil, toprak attılar benim üstüme. Kabre girdim, şimdi hadi bakalım hesabı ver. Men rabbuke, Rabbin kim? İlk soru. 2, namazlarını kıldın mı? Yok. Ama ticaret yaptım, 80 bin lira çek tahsil ettim. Yeni bir araba aldım, çok işler çok güzel gitti bugün. Her şeyini yaptın ama namaz kılmadın. Sen o gün ziyandasın.